Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime malzemesi almaya gidiyoruz. Sizlerle birlikte slime yapacağız. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Hadi. Evet. Ne renk alacaksın?
Evet, şimdi arkadaşlar slime jelini ben pembe ve turuncu almayı düşünüyorum. Pembeyi ama almadım ben. Pembe ve turuncu almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Yeter mi iki tane?
Ee, bilmem. Bir de sim alalım arkadaşlar.
Başka ne olsun?
Anne şuradan sarı simi verir misin sarı?
Sarı var, mor var.
Mor olsun. Mor. Mor. Mor istiyorum ya.
Yeşil de var.
Yok. Yok başka renk istemiyorum.
Evet, başka?
Evet arkadaşlar, şimdi başka bakalım. Başka var mı diye. Yok, sarı istemiyorum. Sarı bunların içine uygun olmaz. Şeyden alacak mıyız sen de boraks?
Boraks var.
Tamam. Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız?
Slime için bu kadar mı?
Ee, bir de tıraş köpüğü alacağız ama göremedim. Evet, şimdi slime malzemelerimi, malzemelerimizi aldık arkadaşlar, söyleyemedim. Şimdi annemle geçiyoruz.
Ne yapacağız?
İşte bu poşette slime en sevdiğim. Bir keresinde iyiyim. Çok güzel mavi mavi pofuduk bir slime yapmıştık ama iyi, onu video çekmemiştik arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi malzemelerimizi alalım, siteye çıkalım.
Evet, şimdi malzemelerimizi alalım ve siteye çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Ee, biz dışarıda yapmaktan vazgeçtik çünkü çok güneş vardı. Ee, ayaz vardı kocaman. O yüzden biz balkonda yapmaya karar verdik slime'ımızı.
Evet, çok güneş vardı.
Ee, arkadaşlar. Şimdi slime jellerinden başlayalım mı? Hadi başlayalım. Şimdi turuncu ve pembe jellerim var. Şöyle ilk önce turuncuyu atacağım. Bir dakika, kaşığı çıkartalım. Kocaman kaşık verdi annem, mor mor. Uy. Uy. Arkadaşlar döküyorum. Uy. Çok güzel canlı canlı bir rengi var arkadaşlar. Çok güzel. Gene pofidik bir slime yapmayı düşünüyorum. Oy.
Tamam. Anne oldu mu bu anne?
Bakayım.
Arkadaşlar annem kameradan çekiyor. Dan dan dan.
Oldu bence.
Bence de oldu. Sen onu al annem. O benim oyuncağım olacak ha. Kapakları. <laughs> Kapakları ben oyuncak yapıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım, çok güzel bir slime yap.
Hadi. Hoppala. Oo, <gasps> çok güzel bir renk oldu. İnşallah kırmızı olur arkadaşlar. Kırmızıya dönüşür.
Keşke pembe alsaydın Neva ikisini de. Çok güzelmiş pembenin rengi.
Hı hı. Uy, baloncuklar baloncuklar. Anne oldu mu?
Oldu. Biraz salla şöyle. Evet, oldu.
Al bakalım.
Ver. Evet.
Karıştıralım arkadaşlar. Yalnız anne ben simi ne zaman dökeyim onu, onu iyi karar veremedim.
En son, en son slime'ı yaptıktan sonra.
Boraks attıktan sonra mı?
Evet.
Tamam. Şimdi ee, şey sabuna. Sabun da.
Ama onları daha sonra atmayacak mıydın?
Hayır, onları şimdi atacaktım.
Peki.
Ya bu kadar birazcık daha dökeyim yeter. Tamam. Yeter. Şimdi şimdi birazcık karıştıralım. Biraz. Şimdi vücut losyonu. Arkadaşlar. Oy. Hı. Dök. Yeter. İnşallah tutar arkadaşlar. Çok güzel olacak. Karıştır. Şimdi karıştırmaya geçtik. <gasps> Çok güzel bir rengi oldu. Turuncu.
Turuncunun rengi baskın olduğu için
Evet. Arkadaşlar turuncu. Ben iyi. Bundan biraz daha dökeceğim bundan arkadaşlar. Çok az oldu çünkü. Yeter.
bence de yeter.
Abarttım biraz arkadaşlar. Ben çok abartan bir insanım. Her şeyi abartarım. Yalnız arkadaşlar kokusu çok kötü. Ben size söyleyeyim. Şöyle. Bir güzel karıştır karıştır. Anne yeter mi karıştırma?
Yeter.
Artık tıraş köpüğüne.
Tamam. Biz farklı bir slime yapıyoruz değil mi? Tersten gidiyoruz.
Evet. Biz pofuduk yapıyoruz arkadaşlar. Bu pofuduk için. Karıştır anne karıştır. Çalkaladığım yeter.
Tamam.
Yeni tıraş köpüğü. İnşallah yüzüme sıkmam.
Tıraş köpüğünden bu arada çok sıkmayın arkadaşlar. Bazen tutmuyor da. Bazen tutmuyor çünkü.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Ver bana.
Sıkamadım. Arkadaşlar sıkamadım ben. Yeterli mi?
Sen bilirsin. Bu senin slime'ın.
Azıcık daha dök anne. Yeter. Çok güzel olacak arkadaşlar slime. Emin olun. Pofidik pofidik olacak. Oy, oy, çok güzel. Şimdi bile elleyesim geliyor arkadaşlar. Slime olmadan. Slime gibi oynayasım geliyor böyle. Oy. Şurayı alalım.
Süremiz yetmeyecek.
Evet. Süremiz yetmeyecek arkadaşlar. Çabuk çabuk. Annem karıştırıyor. Anne bir yandan video. Sen kamerayı bana versene. Rahatça tut.
Yok, evet oldu. Tamam.
Tamam.
Şimdi boraks katalım.
Bence simi dökelim.
Peki dök bakalım.
Sim öyle. Nasıl dökeyim, böyle mi? Nasıl dökeceğim? Hepsini mi dökeyim?
Aç, aç. Hepsini dökme ama aç, birazını boşalt.
Yeter.
Biraz daha koyabilirsin istiyorsan. İstediğin kadar koy da. Yeterli dediğinde kapat ağzını.
Yeter. Şimdi karıştır. Simleri karıştırıyoruz. Ay elime geldi. Simler içinde çok güzel duracak.
Ver istersen bana.
Bakın arkadaşlar. Ama daha tutmadı. Oldu simler.
Şimdi
Şimdi boraks... An a arkadaşlar şimdi boraksı dökeceğiz. Ay. Boraksı ben dökeyim anne.
hızlı hızlı karıştırayım.
Boraksı annem döküyor. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel olacak slime. Çıp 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 çıp. Gözümüz. Arkadaşlar. İşte slime'ın en güzel hali. Şimdi annem yapıyor şu an. Ben bu kısmını yapamıyorum çünkü arkadaşlar. Elle yoğurmayı da annem yapıyor. Tabii iyi yapışıyor ama onu bana bakıyoruz.
Şu an annem eli, eline geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oluyor. Annem slime yapıyor. Hadi anne. Anne şurada var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çok güzel bir slime yapacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi oynaması. Ne kadar kaldı anne?
Biraz sert oldu sanki Neva.
Yok.
Evet, oynayabilirsin artık.
Anne sen şimdi kameraya al. Şimdi arkadaşlar birazcık daha sim dökeceğim ben. Dökeceğim. Tam daram daram daram.
Yavaş.
Tamam. Bu arada şöyle bir masaj çıktı. Böyle masaj çıktı. Ben de slime'a böyle masaj. Çok azıcık dök. Birazcık daha dökeceğim ben. Arkadaşlar görünümüne bir bakın. Yaklaşın yaklaşın gelin. Çok güzel. Gördünüz mü? Iy.
Tamam, hadi bakalım yoğur sen.
Şimdi yoğuralım. Oy. Şimdi simler orada. Aynı. Arkadaşlar simler şimdi oluşmaya başlayacak. Çok güzel. Yeni yaptığımız için biraz kolay kırılıyor. Ama çok pofidik oluyor gördüğünüz gibi. Pofidik slime'lar da aynı böyle yırtılır. Oy. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de tıraş köpüğünü önce katmayı deneyin. Bir de arkadaşlar biraz iyi, biraz yapışkan olunca bir süre sonra şey boraks katmayın. İyice böyle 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 açın, böyle açın iyice benim gibi. Böyle tıpı tıpı tıpı. Ondan sonra da tıraş köpüğünü katın. İyice yoğurun yoğurun. O zaten yoğurdukça e, Şey, içine alacak tıraş köpüğünü. Ondan sonra elindekileri alınca ve olunca pofidik şöyle şöyle sürterek masadaki tıraş köpüklerini alabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şimdi biz oynamaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.